Adam artı dokuz mitil set giyiyor oğlum. Real'de mi kötü giyecek?
Sana bir şey diyeyim mi Aliço? <laughs>
<chuckles>
Evet gördük ya. <laughs>
Anlatmak istemiyorum burada. Bakalım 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 bakalım. Ananı sikem. dokuz bastım lan. Kafadan karla başladık amına.
Bastın mı?
Hassiktir! Ananı sikeyim.
Ulan bunlar bize yaramaz dedim ama yaramaz diye içimden söylüyordum.
Oğlum. Harbiden bastı adam. <chuckles>
Kaç para yapıyor ki?
Kafadan dokuzla başladık oğlum.
Para yapıyor mu amına koyayım bu?
Yapar kanka, yapar tabii ki de.
Yapmaz olur mu oğlum? Kafadan karla başladık amına koyayım. <laughs>
Tamam. Kanka itemleri geri alayım. Upgrade burada bitsin. <chuckles>
Oğlum şunu deme işte ya. Devam edeceğiz işte amına kodum yerinde. Gittiği yere kadar.
Oradan aynen o şeyi boz da. Boz kanka inventörü.
Veriyorum şeyi. Çitini verdim sana.
Ver bana, ben de.
Yerine item koyalım.
İnşallah.
Aynen.
İnşallah hepsi yanar.
Aynen.
İnşallah.
Sen de...
Ne alemdi birader peki? Ben çok bakamıyorum uzun zamandır yani.
Hala aktif kanka, C Z'ler dolu.
Den, den.
Gel Sirius Ento. <laughs> Ya bir oyun, biz o, sanki oyun mu oynuyoruz? <laughs> Biz giriyoruz, oynuyoruz, yapıyoruz.
Ne geldi lan? Bir ses geldi ama. Aa, Quattro Ozan Reis yüz doksan dört kişiyle host yapmış. Teşekkürler.
Host yapmış. <chuckles> Host yapmış Ozan Reis.
Oğlum, bizim de Türkçemiz bu kadar birader işte, ne yapacaksın? Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Aleykümselam beyler.
Oğlum bu kadar zengin var, upgrade'de bir şey yapan yok amına koyayım. dokuz mitrililer, dokuz ron setliler, dokuz dragon setliler. Ne yapıyorsunuz siz burada amına koyayım? Oğlum şu ne? Ea of the Alt Firm. Yo, o değilmiş. Songül bir çek oradan, çık çık git şuradan Songül. Kanatlarını açmışsın. Etkinlikten gelen kanat kocaman gözümü kapatıyor. Göremiyorum bir şey.
<chuckles>
Ento ne yapıyorsun be? Acık sohbet edem dedik. Böyle yavaş yavaş basalım dedik.
Ne yapayım? İzliyorum kardeşim.
Ananı sikem ya. Ananı sikem ya. Ananı sikem ya.
Oha! Amına koyayım ya.
Bastı mı?
Ananı sikem ya.
Amına koyayım ya.
Bastı mı?
Evet, evet, çok iyi ya.
Ruh hastası amına koyayım bak hissettim biliyorsun.
Helal lan sana. Helal lan sana.
Ulan.
Köpek.
Ya amına koyayım batacağını sikeyim.
Kara köpek.
Kara, kara köpek bu ne amına koyayım?
<chuckles>
Batacağını temiz sikeyim seni. Ya keyifli dur. Onu dur rapten götürelim onu da rap on.
Bir H B, bir H B dokuzumuz yok mu? Keyifli bir H B dokuz basıp sonra bunu rapten basmayalım.
E B dokuz bastın hatırladın E B, hatırlıyor musun E B dokuz bastın günü?
Evet, hatırlıyorum.
Aman koyayım bizim şeyimizdi ya sanki ama. <laughs> on raptor. O, on Avedon basmış adamları zamana koyayım.
On ondan sonraki günde
dokuz H B için ne çile çekmiştik amına.
Seviniyor. Oğlum hatırlıyor musun? Avedon'da o kadar sevinmedik lan.
Bu arada, bu arada, bu arada İso ile ben on Avedon basmış iki adamız zaten değil mi serverda? Şey, oyun tarihinde amına koyayım.
Evet.
Evet, ikisi de Sirius'a doğru.
Kanka daha iyisini yapana kadar şu an en iyisi biziz.
Ama H B dokuz basmak zor birader ya.
Aynen zor. Evet zengin.
Bir tur hissetmekte şey var.
Evet arkadaşlar, altardaki kalibresi yüksek arkadaşları bekliyoruz. Hani anvil yanmıyor. Anvil'e bir şeyler basmıyor kimse. Hadi hadi arkadaşlar. İtem eksiltelim altardan birazcık da.
Ya siktire sen, sen kendi şeyine bak ya.
Geliyor ya bu H B dokuz geliyor, hissettim yani.
Benim için bir üç ya hissettiysen bozma.
Tamam yok sen söyle.
üç yedi yapsana.
üç yedi mi?
üç yedi yapma, iki altı yap ya.
Hemen yapıyoruz kardeş.
iki altı.
Yalnız ben bağırırım geçerse item, haberiniz olsun.
Bak sikerim sizin yapacağınız işi, Discord'dan çıkacağım şimdi. Ben de bakıyorum aşağıdan.
Bağırma amına koydum benim.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim.
Ananı avradını sikeyim.
Ananı sikeyim.
Yok lan.
Vallahi de. Oha ananı sikeyim.
Aferin be, aferin be, aferin be.
Oha amına koyayım. Oha.
Ananı sikeyim.
Oha amına
iki yedi.
Yok yok.
koyayım ya.
Ya.
Chat iki yedi spam yapan herkese dört yüz beş yüz keş amına koyayım ya.
Oha amına koyayım ya.
<chuckles>
Amına koyayım herkese. iki yedi yazan herkese keş amına koyayım ya.
Oha amına koyayım.
Yok, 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 dur chat.
Oo, iki yedi, iki yedi yap yap.
<chuckles>
Oğlum biz bugün kaçıncı itemi bastık amına koyayım ya?
Dur dur dur.
Dur lan dur. Ba atacağız. Chat'i kapatayım dur, chat'i kapatayım.
Beni banladılar amına koyayım, ne oluyor?
<chuckles>
Kim banladı oğlum?
iki yedi yaz, iki yedi yaz amına. Beni banladılar amına koyayım.
Oğlum
Ne banı lan?
Chatten.
Ha.
Aliço ifade modunu niye etkinleştirdin ya?
Kanka şu iki yedileri görüyorsun herhâlde değil mi? <chuckles>
dört yüz beş yüz kişi.
Ya şaka yaptım be ya.
<laughs>
Çok
He.
Şaka yaptık amına koyayım.
isteksin.
E e Ento <chuckles>
<laughs> Yok atacağım ya, atacağım ya. Be, ya beni herkes biliyor be.
Ay.
Bir sürü abonelik atacağım.
Aç açtım.
İso da sevmez.
Kanka inanıyorum ben ya. Bu D S dokuzdan umutluyum ben.
Bundan ben de bir.
Bir tık umutluyum.
Bir üç yapsana onu.
bir üç mü?
iki beş yap, iki beş. iki beş, iki beş.
iki beş mi?
iki beş, iki beş, iki beş, iki beş, iki beş.
Geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu?
iki beşte biraz dene. Bir dene.
Preview.
Ver ulan.
Hazır. Hazır. Hazır.
Ver.
Vay amına koyayım.
Hacı üzüldü şimdi.
Kanka hacıya sen bir miktar bir şeyler verdin mi bu D S için?
Tabii tabii onun ödemesini yaptım ben.
Niye yapıyorsun kanka? Yapmasaydın keşke. Zengin zaten o. Biz garibanız amına koyayım. Bak işte umudum, umudum burada kanka işte. Bu Raptor'dan çok umutluyum.
Allah çarpsın bir milyon dolar borcum var. Hacı abi ya kusura bakma Allah.
Evet.
Şu an bir dakika bak.
Heh.
Kardeş bir dakika.
Buyur, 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 buyur.
Böyle uyuz uyuz hissediyoruz değil mi şu an? Böyle uyuz yerlerdeyiz.
Evet, şu an çok uyuzuz abi.
Evet, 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 evet.
Aynen. He?
Uyuz hissediyoruz. Uyuz hissediyoruz. B B'den bir efekt alacağız ama bunları da böyle çatır çatır harcamayacağız.
Evet kardeşim. Evet.
Ufak ufak amına koyayım. Anvil'i böyle yavaş yavaş.
Yavaş yavaş.
<laughs>
Direkt, direkt bir tane V B dokuzu sallamam yok mu?
Ağır ağır yapacağız. Yapma. Alttan yapma. Alttan yapma. Alttan yapma.
Aa, alttan yapma.
Sil bir daha. Sil bir daha. Sil bir daha. Sil bir daha. Şöyle ufak ufak. Böyle yavaş yavaş. Şöyle bir altılar. iki sekizler, iki yediler, iki yedi, iki yedi mesela olabilir. Böyle böyle bir ufak ufak. Ufak ufak. <laughs> Et olsa bir yazmış. <laughs> Kumara böyle olacak kızım. Böyle sikilmeye geldik buraya bana. Millet bizi sikleme, bizi sikilmenin keyfini yaşayalım.
Keyifli.
Hmm, Mustafa olmaz.
Bir V B onumuz yok mu peki?
B B deneme birader ya.
V B denemiyor mu?
Bu, bu kadar enerjiyi, bu kadar enerjiyi Raptor harca bence.
Bu kadar. İki kaç koyalım? Kaça koyalım Karal?
Kanka böyle şey iki dört. Böyle aynen iki dört. iki privay yapıştır geç ama.
Haydi bismillah. Bir.
Bu saatten sonra sana karışmıyorum.
Aa, ben bunu hissediyorum abi. iki yüz on iki A P.
Bak bak.
Gel ulan gel.
Kesin gelmeyecek ananı s-
Geldi amına koyayım. Geldi mi? Buk mu oldu? Geldi amına koyayım.
Allah geldi geldi.
Geldi. Geldi.
Geldi lan. Oğlum oğlum benim adım Ento amına koyayım ya.
Geldi amına koyayım, geldi.
Evet. Evet.
Geldi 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 geldi.
Evet. Ananı sikeyim, yine siteden kovulacağım. Ananı sikeyim ya. Yine kovulacağım. Dur şu camı kapatayım. <laughs>